Sesi de çıkmıyor baksana. Islık çalıyor.
Evet.
Şu iki kafalı mı?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir <clears throat> komplo teorileri diye bir şey var abi.
Hmm.
Hiç duydun mu?
Kompletörü?
Komplo teorisi ya.
Komple teorisi.
Komplo teorisi. Yani işte dünyayı şöyle bir insanlar yönetiyor. İşte şunlar şunu yapıyor. İşte bilgisayarlarından her şeyi seni takip ediyorlar. Her şeyinizi biliyorlar. Böyle uydurma teoriler. İşte ya böyle bu şu şekilde genelde Allah selamet versin. Allah hepimize akıl fikir versin.
Hmm.
Böyle çok çok yapacak işi fazla boş vakti olan diyeyim. Bir de kitaptan nasibi az olan diyeyim. Kur'an-ı Kerim'den nasibi az olanlar diyeyim. Böyle hep her şeyin arkasında bazı güçleri takip ediyorlar. İşte diyorlar ki yani işte bir şey oluyor, tamam mı? İşte bunu diyor Yahudiler yaptı diyor hemen. İşte bir şey oluyor. İşte bu yine Amerika'nın işidir diyor. İşte başka bir şey oluyor. İşte Ruslar böyle yapmış bilmem ne. Sonra bakıyorsun aslında adamın kendi cehaletinden kaynaklanan bir şey. İşte diyorlar ki bizim diyorlar hiç, hiç güçlenmemizi istemiyorlar. Hep bizim böyle işte köle gibi kalmamızı şey yapmak istiyorlar falan filan. Özellikle biz burada hissetmiyoruz ama yurt dışına çıktığımız zaman buradan gidince söylüyorsun. Nereden geliyorsun? Amerika'dan.
Hmm.
Ajan mısın sen?
Ajan mısın? <laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Yo, benim suratıma söylediler, onun için diyorum bak, uydurmuyorum yani. Böyle bir normal bir yere muhabbet için girdik, ne yapıyorsun?
Yapma ya.
İşte şöyle. Niye geldin sen? Kardeşim burası benim ülkem.
Allah.
Ziyaret etmeye gelmişim.
Ya Rabbi.
Hemen işte CIA mi yolladı seni bilmem ne. Yani belki bunu
Şaka mı yapıyoruz ha? Şaka.
belki ama biraz programları falan izlersen böyle hep şeyler var böyle yani. İşte şurayı şöyle yapıyorlar. İşte Büyük Orta Doğu Projesi diye bir şey varmış. Tekrar oraları oralara verecekmiş. Bunların hepsi genelde komplo teorileri. Şimdi şu yok mu? Ülkelerin, insanların, grupların planları var. Değil mi? Planları var. Diyorlar ki işte şöyle şöyle yapacağız. İlkten şöyle yapacağız. Sonra böyle yapacağız. Bunlar herkesin bir planı var.
Hmm.
Ama kimin de bir planı var? Allah'ın da bir planı var.
Allah Teala.
En güzel plan yapan da Allah'tır.
Hmm.
Şimdi dolayısıyla dünyayı yöneten Allah'tır.
Amin.
Dünya, bütün işlerimizi, her şeyimizi yapan, bize nasip eden Allah'tır.
Amin.
Şimdi burası bak ne güzel olmuş. Ha, burayı vesile olmuştur. Ahmet gelmiştir, çalışmıştır. Mehmet gelmiştir, çalışmıştır. Ama nedir? Burayı yapan, buranın bu şekilde olmasına nasip eden, izin veren Allah'tır. Burası çöplük olsaydı yine aynı şekilde. Burası Allah öyle murad etmiştir. Öyle dilemiştir. Ha, sebepler dairesinde millet tembel olmuştur, şu olmuştur, bu olmuştur. Aman olmuştur. Buranın sahibi Rab demek zaten sahip demek.
Evet.
Terbiye eden demek. Çekip çeviren demek. Onun için mesela Arapçada ev kadınına Rabbetül Beyt derler. Yani evin Rabbi. Kadına diyorlar bunu. Neden?
Allah.
He, bu normal konuşulan Arapçada diyorum ben. Rabbetül Beyt, Rabbetül Menzil neyse o.
Hmm.
Bunlar da kendi dilleriyle zikrediyorlar. <laughs>
Evet.
Allah'ım ya, şu arkadakiler çok tatlı ya.
Allah.
Evet, bu Rab demek işte. Mesela bak buradaki bunların Rabbi mesela. Bunları çekip çeviren, terbiye eden şu annesi.
Annesi evet.
He. Ve bizim Rabbimiz, yani bunların ve her şeyin Rabbi Allah. Yani bütün kainatı.
Evet.
Şimdi sen evi 3 gün temizleme, leş götürüyor. Ormanlara bir gidiyorsun. 1000 sene girme ormana. 1000 sene girme, tertemiz. Kendine göre eriyor, şey yapıyor. Okyanuslar. Kim temizliyor okyanusları? Allah temizliyor.
Evet. Evet.
Öyle bir düzen koymuş ki, bir sistem koymuş ki oraya. Kendi kendini temizliyor. İçinde barındırmıyor. Şimdi araştırıyorlar şeyleri, bu çiçekleri, böcekleri. Havada oksijen, karbondioksit fazla olunca daha çok çalışıyorlar. Onu emmek için, daha temizlemek için. Normal olunca az çalışıyorlar. Kimya mühendisi gibi ya.
Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Ya şaka gibi, kimya mühendisi gibi çalışıyorlar ya. Yani bunlara bu aklı, fikri, düzeni koyan kim?
Allah.
Hadi bir tane çıksın desin ki ben yaptım bunu.
Allah.
Hadi delikanlıysa çıksın. Adam diyor telefon yaptım. Tamam hadi onlar fasafiso yani. Ya de ki şu ağaca diyor ben öğrettim diye. Minnacık bir tane tohumdan koskoca bir ağaç çıkmış.
Çekirdek.
Nerede, kim öğretmiş yani? Minnacık tohumun içine kim koymuş şu aklı fikrini? Bak dümdüz gidiyor değil mi? Hiç rahatsız etmiyor. Ne güzel estetiği var. Yani bunun aklını, fikrini, hepsini yapan Allah'tır.
Evet.
He, sebepler dairesinde bize bazı şeyler öğretmiştir. Biz anlamaya çalışıyoruz. Ama bütün kainatı, gökleri, yerleri ve ikisinin arasındaki her şeyin kontrolü Allah'ındır.
Evet.
Yani bu komplo teorilerine bırakmamız gerekiyor.
Düşünceleri.
Evet, komple düşünceleri, uydurma düşünceleri bırakmamız gerekiyor. Çünkü diğer türlü iyileşemiyorsun.
Evet.
Hep sende bir sıkıntı var. Hep diyorsun ki şunun yüzünden oluyor bu. Sen düzeltemezsin kendini çünkü sen zannediyorsun ki hep ondan oluyor. Aynaya bakıp kabul etmen gerekiyor ki bir sıkıntımız var. Müslümanlar olarak, İslam alemi olarak aynaya bakıp kardeşim bizim bir sıkıntımız var. Sıkıntımız işte kitap açacağız, ona göre Davranacağız neyse. Sıkıntımızı düzgün çözmenin formülasyonu da burada. Ama hep sağda solda diyorsun ki işte şöyle oluyor, biz bir türlü toparlayamıyoruz. Neden? Çünkü diyor bizi Yahudiler diyor bu şekilde yapıyor. Ya adam buna harbiden inanıyor ya. Ha ben demiyorum ki Yahudilerin hiç oturuyorlar sadece hiç planları yok. Ha planı vardır adam belki. O da der ki ben de der şu suları alayım der, şu petrolü alayım der, bilmem ne der. Kendine göre planı vardır. Birçok kişinin planı var. Sadece onların yok. Herkes güç sağlamak istiyor yani. Gücün peşinde koşuyor millet. Ama nedir? Sıkıntı varsa sende, sendeki cahillik varsa sendendir yani.
Evet.
Kimse kimsenin evine girip karışmıyor. Yani geçen de işte lafı geçti. Tamam sen birçok şey biliyorsun. Elem teradan aşağısını biliyorsun. Çoluk çocuk hiçbir şey bilmiyor. Ya nasıl oluyor be abi? Oturup bir saatini ayıramadın mı yani? Ayırmalıyız. Yani sağda solda aramaktan ziyade sıkıntıyı kendimize bulmalıyız. Geçen mesela başbakana söylediler. Dediler ki Ayasofya. Sen hiç gitmedin değil mi oraya? İnşallah gitmek nasip olsun. Muhteşem bir eser.
Yani.
Ayasofya'yı açın filan demiş. O demiş ki hemen dibinde bir tane cami var. Yani ne kadar dibinde biliyor musun? Şurası kadar var yok yani. Çok yakın, yan yana. İki tane kocaman. Gidince görürsün. Demiş ki şu cami dolusun demiş. Sonra buraya açalım demiş. Daha o dolmuyor demiş yani.
Allah.
He. Yani o da kızdı millet ya nasıl oluyor filan. Şimdi tamam ama doğru söz yani. Şimdi dibindeki camide olsun tamam o da açılsın yani. Dolmadan da açılsın. Onda bir şey yok. Ama oradaki şey ne diyor? Bir tane başka bir söz var. Diyor ki ne zaman Müslümanlar adam olur diye bir söz diyor da ne zaman ki sabah namazlarındaki kalabalık cuma namazı kadar olur o zaman biz adam oluruz yani.
Vay be. Tam yerinden de.
He. Öyle aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Buyurun buyurun. Buyurun.
Hocam nasılsın?
Estağfurullah buyurun. Buyur abi gel otur, rahat otur gel. Buraya sığar.
Olsun.
3 kişi sığar oraya.
Olsun. Evet. Aynen öyle. Doğru.
Allah bize akıl fikir versin.
Hı.